Salam dostlar. Yine bir Fini Goldfish videosuna hoş gelmişsiniz. Yine o Fini Goldfish, yani balık besleme oyunu. Şimdi gidelim bura. Bak, bunu oynayacağım. Hoşum geldi bu. Bu olmaz. Bu bundan hoş. Belki balaca köpek balığıdır. O yaxşıdır. Ən çox o vurur. Megalodonu 10 dəfə öldürərək. Bax, bunu bax. Bunlardan xoşum gəlir. Şimdi burada yes değil ya. Arkadaşlar, olsun deməli Mirka balığı. Abi mən danışacağım. İşlədi. Dostlar, işte olmaz. Şimdi bakın, iki balık olacağım. Bir kat bir kat yükseleceğim. Bir kat yok. Yok. İle ben bunu istiyorum, iki balık. Burada bir nefes alma. Bakın bakın. Bakın abin gibi vəhşiliyinə. Burada megalodon alastı. Bakın bir çıxaq. Uçtum lap. Arkadaşlar, zehrim yok. Kardeş hep ne telefonda düzeltsizler. Telefon. Deməli dostlar, bir yorum atsanız, bir yorum eləyin. Valla kalpleri basacağım. Söz. Bir tane yorum yazın. Valla kalpleri basacağım. Söz. Yorum yoktu, ne yazırsınız? Yoktu. Ha da.
Təxmin eləyən bu hansı balıqdır? Qardaş, salam aleyküm. Aleyküm salam. Necəsən? Ya. İş güclə. Yaxşı da. Adamın iti var. Bilirsiniz. Məsələn, heç nəyin. Ana söz. Sən məni söyəsən. Abrika. Ay qaqa, mənə dəymə. Mal. Qardaş, mən kimi şey yoxdur. Belə güclüsən. Getdi. Məndən böyük yox. Qardaş, mən əsl düşmənim Megalodon qardaş. Bir dənə. Aha, qaqa nərsən? Uy, kaşıma beni. Get başına la, ehdə qaşıyacağım. Şükür elə dişlərim. Sənə ananı. Dostlar, bunlar biraz özü zaman. Aha, yema. Qardaş, ha bu oynama. Heç nə yoxdur. Yemək. Yemək lazımdır. Qardaşlar, biraz gəzmək istəyirəm burada. Bu nədir? Bir daha megalodon. Megalodon, megalodon. Milyarım işte. Ay. Qardaş, şükür. Şükür eləmirəm hə. Uy. Ha, megalodon qardaş. Səni bura. Allah az gəldi. Domuram valla, minə kimi yemlərəm. <laughs> Deməli, belə geçirsiniz bax. Buradan belə uçursunuz, uçmursunuz ya da. Qaqa, mən sən özümə sürməyə yatıram. Oldu. Deməli bu yatdı.
Adı neydi? Adı neydi sana? Nerede Allah? Sala Suku Suku ne? Suku ne Suku Suku ha. Allah Suku ne bile Suku ay Suku eşitmiş mal ne sesim bu? Adını bilmirsiniz ama size göstereceğim bir yerde çekende. Tapdıq yenə. Belə, bu yaxşı deyil. Oh, çox qəşəngmiş adam. Qardaş, deməli, bunları belə eləyə bilmirsiniz. Çünki abunə haqq eləməlisiniz. Qardaş, mən az gələ bu. Dostlar, üzümü açın. Üzümü açın dostlar. Yaxşı, dənə. Dənə üzümü açın. <laughs> Dostlar, olmadı. Bir dakika. Gaga bırak gel senin uşaq. Abi ben senin var ya ananı. Gaga işe düşmüşsün sen. Gaga bırak gel ne olar. Gaga. Düştüm. Düştüm. Ha, ne oldu? Oy dada öyle nefes aldım. Deməli. Benzin qurtardı. Ha, doldururam deyə.
Dəni dostlar. Dəni dostlar. Geldim. Şimdi burada. Ay dedem. Dostlar, 5 level'da kaldı. Bir daha short videosu çekeceğim. Oldu. Abi nerede? Niye? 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 Dostlar, video bu kadar olsun. Siz bakın, siz de eləyə bilmədim. Sil sil. Lan sil. Yapamadım. Evet arkadaşlar, siz like tam olmadı. Ah, olmadı. Ben dost olmadı. Gaga ne oldu? Dostlar, biraz bir şey oldu. Şimdi ben düzeltirəm, korkmayın diyeceğim. Like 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 atıp dostlar, biraz zor oynamış. A bo bo A bo ne O unutmayın.
Mayan. Ma. Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, evet, like atıp abone olacaksınız. Mecbur eləmirəm valla. Kardeşler, mecbur eləmirəm. Hadi siz üstüsü abone olun. Deyə nefes alın. Siz abone olun. Siz abone olmayın. Siz mənim videolarımı çox baxın. Bir siz abone olun, siz like atmayın. Mən fark eləmir. Bircə siz baxın, görüntünü çox baxın da siz. Siz bircə çox baxın, mənə like, abone lazım deyil. Hadi bye. Söndürdüm ekranı.